Murat.
Esra.
Ya bir bakar mısın? Bir, bir şey konuşabilir miyiz biraz?
Canım sen anahtarı geç içeri, ben geliyorum. Senin ne işin var burada?
Ya kusura bakma şey.
Sen kaç saattir buradasın?
Yani yaklaşık bir saat falan olmuştur.
Beni mi bekliyorsun?
Of. Murat ben ya. Ben, ben epeydir konuşmak istiyorum seninle ama nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum. Ama içimde de tutamayacağım daha fazla.
E söylesene Esra.
Murat,
Esra.
Selin bir eskort.
Senin ne esk eskort mu? Saçmalama ya.
Öyle gerçekten. Çok düşündüm nasıl söyleyeceğimi sana ama öyle yani Selin bir eskort.
Ne demek ya sen? O bana sen benim hayatımın erkeğisin, ilk erkeğisin. Ben hayatımda sana aşık olduğum kadar kimseye aşık olmadım dedi. Ya ben onunla evlenecektim.
Ay Allah. Çok özür dilerim ben. Bu kadar üzüleceğini bilseydim. Ama söylemem de lazımdı. Yapma ne olur üzülme gerçekten bak. Murat vallahi ya. Çok özür dilerim. Ben böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Ay adamın fişini çektim gibi oldu resmen. Çok özür. Niye gülüyorsun?
<laughs> Allah aşkına iki dakika dur, şunun tadını çıkarayım. Eskort muymuş? <laughs>
Eskort abi niye gülüyorsun ya?
Ya, ya ben bilmiyor muyum onun da eskort olduğunu Allah rızası için Esra. Hem de Kenan'ın en has eskortlarından biri. Ya ben niye onunla görüşüyorum zannediyorsun? O benim Kenan'a gidiş biletim.
Sen şaka yapıyorsun.
<laughs>
Sen nasıl bir adamsın ya? Bana nasıl haber vermezsin abi?
Niye haber vereyim abi ben sana?
Hayır yok. Bundan sonra bensiz hareket etmiyorsun. Doğaçlama yok. Doğaçlama yok. Bana haber vereceksin. Birlikte yapacağız. Bak vururum seni ha.
Tamam, tamam haber vereceğim.
Vay arkadaş.
<laughs> Allah'ım burnun kıpkırmızı olmuş. Ne oldun? Dondun.
Dondum.
Eller buz. Gel sana bir çay ısmarlayayım da.
Yok yok. Olmaz, senin misafirin var şimdi. Sen işine bak. Hadi görüşürüz.
Esra.
Ha.
Sağ ol.
Ne demek canım? Hep sen mi çalışacağım, biraz da biz çalışacağız. Hadi görüşürüz. Hadi düşme. Ah.
Eskort diyorsun. Zehir hafiyem benim.